Merhabalar, Asuman ablayla kahve falları devam ediyor canım. Terazi burcuna bakacağım. Terazi burcunun niyetine, kısmetine çevirdim. Niyetlerinizi, isteklerinizi tutun. İnşallah olması dileğiyle açalım canım. Bu arada abone olan elleriniz dert görmesin. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Allah razı olsun. İstediğiniz şeyi ayağınıza Allah getirsin. O elinizde tuttuğunuz telefona güzel bir şekilde mutlu edecek, ağzınızı kulaklarınıza vardıracak. Beklediğiniz haber tez vakitte gelsin. O niyetle açalım canım. Şimdi bir hilal gördünüz mü canım? Bu sizin niyetiniz işte. Niyetiniz bir hilal vaktinde belki gerçekleşecek. Bunu iki şekilde yorumlayayım. Bir hilal vaktinde gerçekleşecek olabilir. Bak, güzel bir haber ama çok büyük bir haberdir bu. Diğer taraftan bu hilal bayraklı bir yerde çalışmaktır. Yani kurum gibi bir şeyin bayrağın altında çalışmak gibi bir şeyle bir araya geleceksiniz, kavuşacaksınız gibi. Belki bunun çok özlemini çekiyordunuz. Aile efradından biri ya da siz. Belki bir atama bekliyorsunuz. Belki bir memurluk gibi bir sınav ya da sınav olmaksızın bir şey bekliyorsunuz iş anlamında, bu kapınıza gelecek gibi. Hemen işle ilgili bir şey çıkmış. Şöyle bir bakalım. Diğer taraftan o hilal neyi temsil eder canım? Oluşmamış çocuğu, anne karnındaki bebeği, eğer bebek bekliyorsanız o hilal aynı zamanda hilalli günlerde, <clears throat> hilalli aylarda bir çocuk haberi de alacak olabilirsiniz. Şimdi isminin içerisindeki Y harfi olan bir insan sizi düşünüyor. İsminin içerisinde Y olacak ya da K olacak canım. Bu ikisinden biri varsa bu insan isminin de olur, soy isminin de olur. Bu insan sizi düşünüyor. Şu an aklındasınız. Yani şu an dinliyorsanız aklındasınız. Diğer de A'yı da görmemişim canım. A da var. Bunlardan bir tanesi ya da hepsi birlikte de olabilir. Diğer tarafta bir kadın var. Çalışan bir kadın. Bir şeyleri dengede tutmaya çalışan bir kadın. Terazi burcunda zaten bu özellik vardır. Adildir, barışçıdır, uzlaşıcıdır. O özelliği vardır. Yani küslüğü sevmez. Kendi hakkı olmasa bile çevresindeki bir haksızlıkla karşılaştığında o insanın da hakkını arar, kendi hakkını da arar. Haksızlığa karşı gelemez. Aslında kibar bir insandır. Uzlaşıyı, barışı sever ama haksızlığa karşı boyun eğemez. O yüzden bir şeyleri dengede tutuyorsunuz. Aslında bu denge bir süre sonra yıkılmış ya da şu an yıkık bir vaziyette bekliyorsunuz. Çünkü bir inkar meselesi, bir aldatma süreci olabilir.
Bir sizi ortada bırakan bir insan olabilir ama başınız dik, görüyor musunuz? Daha dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Olgun tavırlarınız var hanenizin içerisinde. Bu bir süre, şimdi anlaşılmasa bile bir süre sonra bu olgun tavırlarınız ve çocuksu olmayan hareketleriniz dikkat çekecek. Ve size karşı bir dönüş bundan sonra başlayacak. Fark edilme sonrasında başlayacak. Çünkü burada bakın, burada da bir asa çıktı. Bak biraz önceki falda da çıkmıştı. Bir asa çıktı. Bu haberdir. Bir insandan haberi gelecektir. Ya kendi gelecek pat diye, ya da bir mesajı gelecek, ya da bir aracı insana dahil ederek sizin kapınıza gelecek gibi. Güçlü bir insan var. Bu güçlü insan zamanında sizmişsiniz ama daha sonrasında boynunuz bükülmüş bir deve gibi olmuş. Bak gördünüz mü? Bu iki türlü yorumlayacağım ama önce şunu yorumlayayım canım. Bakın bu iri cüsseli insan aslında hem nefsinizdir. Nefsiniz ağır gelmiş, baskın gelmiş ve onun dediklerini yapıyorsunuz. Kendi istediklerinizi yapmıyorsunuz. En büyük rakip insanlar, arkadaşlarınız, çevreniz, akrabanız değildir. En büyük rakibiniz, en büyük yarış halinde olduğunuz şey nefsinizdir. Bunu da unutmayın, ablanız olarak söyleyeyim. Bu işte nefsiniz, buna yenik düşmüşsünüz, boynunuz bükülmüş, onun esiri olmuşsunuz. Diğer taraftan ilişki anlamında bir insanın egosunu besleyip de kendiniz düşmüşsünüz. Bu bir süre önce sizken daha sonrasında onu manevi anlamda çok böyle ilgi göstererek, şefkat göstererek, çok yanında olarak sizin boynunuz bükülmüş, onun cüssesi ağırlaşmış. Ama bu insan bir süre sonra yaptıklarının farkına varacak. Ben öyle hissettim. Çünkü boynu bükük bir şekilde ayağınızın altında bekliyor. Bu af dilemektir, bu geri dönmektir, bu yaptığı hataların farkına varmaktır. Dönmese bile aklında, yattığında, böyle odasında, şu an aklındasınız diyorum ya, işte bu çalışıyor olabilir, bu başlamış olabilir. Bir vicdan muhasebesi yapıyor. Bir hayal kırıklığı içerisine düşecek, düştü düşecek ama şu an bir yıkıntının içerisinde canım. Yaptıklarını göreceği bir zaman. Kimsenin yanına kalmaz zaten. Siz merak etmeyin. Size yapılan bir şey onun yanına kalmaz. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya burada yok. İlahi bir düzen vardır. Her şey dengededir. Bir terazi dahilindedir. O yüzden sen ortaya bir şey koyarsın. O koymaz, seninki aşağı çeker ama bir süre sonra da onunki aşağı çeker. Sizin dengelerinizi oynayan bir insan var. Bak, Sürekli sizi tahrik ediyor. Yani kötü sözler söylüyor belki, belki değer vermiyor, ilgisiz davranıyor, kendine çekilmeyi sağlıyor. Bu şekilde onu daha cazip görüyorsunuz. Bu insanın fıtratında da böyledir zaten ama bu oyun oynayan bir insan. Dikkat edin. Bu oyun oynayan bir insan. Kendine alıştırmış, başta iyi davranmış, sonra da geri çekilmiş aklı sıra kendini akıllı buluyor. Böyle çok kızıyorum böyle insanlara, Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan bu insanlara kendinizi kullandırtmayın. Rica ediyorum canım. Böyle insanlara kendinizi kullandırtmayın. Kendi duygularınızı kullandırtmayın. Siz de bir ananın evladısınız. Siz de değerlisiniz. Herkes değerlidir. Önce kendim demelisiniz. Merkeze kendinizi koymalısınız. Çünkü yanınızdan biri gittiğinde siz devrilirsiniz. O yüzden dünyanın merkezine, kendi hayatınızın merkezine kendinizi koymalısınız. Çünkü herkes kendi hikayesinin baş kahramanıdır. Bir çocuk kolay büyütülmüyor yani. Siz de bir ananın evladısınız. O yüzden kendi öz değerlerinize kendiniz sahip çıkın. Ki öyle de olacak gibi bakın bir güçlenme var, bir kartal var. Bu güce nail olacaksınız. Arkanızdan baha kalmış. Gelip de size sarılmak istiyor ama siz bir kısmınız bak çok uyanık davranacaksınız ve siz istemeyeceksiniz. Kötü de davranmayacaksınız ama istemeyeceksiniz. İşte onun da boynu bükük şekilde gidiyor. Ne demiştir? Senden vazgeçtiğim gün bana aşık olacaksın demişler. İşte bu vazgeçmeyi siz yapıyorsunuz canım. Bir kısmınız da kabul edecek, onu söyleyeyim. Bir kısmınız kabul ediyor ama bu insan yine aynı hataları yapmaya devam edecek. Ha, istisnai durumlar vardır, yok mudur deseniz vardır. Ve tavrınızı sabit tuttuğunuz anda sorumluluk sahibi bir insansa maddi manevi anlamda kendini düzeltip de gelecek olabilir. Ama yeni insanlara fırsat verin. Yeni insanlar bak farklı yerlerde böyle kafe tarzı işte sizi evinizden alan arabalı bir insan ya da bir yerde buluşma gibi birçok sayıda insan var. Ama bunları önünüze bakmıyorsunuz, ardınıza bakıyorsunuz. Dediğim gibi yeni olan insanlara da şans verecek gibisiniz ama arkanızı kolaçan ediyorsunuz sürekli. Sizi de kontrol eden bir insan var. İş hayatı biraz böyle çetrefilli ama toplu bir şekilde bir para gelecek. Bir miras gibi bölünme gibi bir şey gelecek. Sağlık problemi yaşıyorsanız sağlıkla ilgili bir şifa haberiniz de gelecek gibi.
Bakın yamaçta kalan bir insan var. Bu artık siz değilsiniz. Siz güçlendiniz. Bak bu martının kanatında. Şurası sizin hayatınızdır. Tek başına kalan bir insan var. Bunu siz tek başına yalnız bırakacaksınız. Ama arkanızda da bir insan var. Bu tercihi siz yapacaksınız. Yeni gelen insan mı eski gelen mi derseniz her zaman yeni gelene fırsat verin. Ben onu söyleyeyim. Çünkü eskiden ne köy oluyor ne kasaba canım. Ha, istisnai durumlar vardır. Bunlara şartını sunarsınız. Bu kabul eder. Etmezse de hadi yoluna dersiniz. Ailesiyle gelecek bir insan var. Ciddi düşünen bir insan var. Erkekseniz de erkek terazi burcuysanız konuşamadım canım. Buradan da kız evine doğru bir yol var. Evlilik haberi alacak. Yakın çevrenizden olabilirsiniz. Bir de siz evlilik düşünüyorsanız, bir ailede çatırdama varsa bu birleşme olacak ya da evlilik düşünüyorsanız da yüzük çıkmış canım. Tek taş şeklinde yüzük çıkmış. Ciddi bir ev kurma sürecine giriyorsunuz. Bir sonrakine görüşürüz canım. Allah muradınızı tez vakitte getirsin. Kapınıza böyle tıklatsın. Siz de açın, kucaklayın bu güzel haberleri. Bir sonrakine görüşürüz.